Yine aşkımla birlikte balıktayız. Yarın okullar açacak. Sömestr tatili bitiyor. Onun için deniz de güzel. Bugün onu değerlendirelim dedik. İnşallah güzel bir gün olur. Güzel güzel balıklar tutarız. Rastgele aşkım.
Rastgele.
Hadi bakalım.
Kaçtı galiba.
Yok canım, kaçmamıştır o.
Hiç ağırlık gelmiyor. Kaçtı.
Yapma ya.
Yok, var.
Hadi bakalım.
Yüzüyormuş.
Evet, çekiyor yine Mesut Hanım. Geldi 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 geldi. Hop. Aynısından. Martı ile birlikte. Martinez. Tebrik ederim canım. Kaldırmadın ya bir. Gördük ama bir daha görelim. Hop bacık. Evet. Hayatım bir tane daha çekti. Kaldır bakayım. Şöyle bana bak. Bana doğru kaldır. Evet, harika. Çok güzel bir mercan. Tebrik ederim. Evet, aşkım çekiyor. Gördüğünüz gibi. Bakalım ne çekiyor.
Aşağıya basıyor.
Aşağıya mı basıyor? Oo. Aşağıya basanlar severiz. Oo. Ağır ağır kaldır. Ohohohohohoho. Maşallah. Bugün liver atalım canım. Al bebiş. Nasıl? Benim üstteki yaptığıma gelmiş değil mi?
Altta.
Evet. Güzel bir mercan. Tam tavalık. Evet. Yine çuprayı yakaladım. Biraz kafayı fazla attı bu. Ama tuttum.
Yapacaktım.
Şuraya doğru çek.
Zekeriya.
Çek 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 çek.
Yoruldum vallahi, ben çekemiyorum.
Çek. Çek.
Aa, hem uykumdan yaptı.
Çekeceksin.
Hem gelmeyeceğim diyor.
Geliyor. Geliyor çupra mı la? Merci mi? Oy oy oy. Evet ah. Aşkım bir tane daha yakaladı. Dur şunu çıkartalım şuradan. Yok, aşağıya gitti.
Dur, dur ben yardım edeyim sana. Şu en azından kurşun tutayım.
Şu değil de o takıldı.
Tamam.
Bu da takılmış.
Oy, yatacaktım ben. Sen kaçırdığın balıkları ben tutacağım canım.
Ya arkadaş ben kaçırıyorum. Şunu çıkar aşkım. Bunu ver bana.
İğneler fena.
Bu aşkımın burada alıştığı balıklar. Kaldır. Kaldır şöyle. Gördüğünüz gibi bak. Hayatımın alıştığı balıklar bunlar. Şöyle göstereyim.
250 gram vardır.
250 gram civarında. Evet. Al canım. Tut. Tut ben çıkartayım artık. Sözde yatmaya gidiyordu. Şöyle yapalım da.
Oy.
Yatmaya gidiyordu. Bana balık vurdu dedim. Hemen sonrasında geldi oltayı indirdi. 10 metre yukarıdaydı. Dibe indirdi. Balığı aldı tabii ki. Vallahi benim kaçırdığım balık bu. Ben bunlardan istiyorum zaten hep. Kafatanlardan. Göründü mü?
Göründü. Çupri.
Oo, ver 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 ver. İçeriye ver.
Dur Zekeriya dur, şimdi iş çıkaracağız.
Ben nasıl vereceğim? Sen böyle vereceksin. Evet.
Fazla kıpırdama. Fazla kıpırdama arkadaşlar.
Aa, güzel.
Fazla kıpırdama arkadaşlar. <laughs>
300 gram rahat.
Harika. 400 var mı?
300.
İyi. Bezim neredeydi benim? Bezim verir misin? Evet. Hamsiye geldi. Hamsiye.
Çok güzel.
Nasıl tutturmuşum bak. Başında o yalan durmuş.
O zaman şey yapabiliriz. Canlıya atabiliriz.
Yok yok, atmayayım.
Neden? Bize zararı yok ki. Balık tutuyoruz. O da tutarsa tutar.
Hadi canım. Ha sen de at biraz önce. Çupraları şey yapmışken iyi oturtmuşum çenesine. Oh, maşallah.
Canlıyı arkaya atalım.
At bakayım. At.
Tutamayacağım.
Şey aç. Hoppacık. Hayatım bir tane daha çekti. Kaldır bakayım. Şöyle bana bak. Bana doğru kaldır. Evet. Harika. Çok güzel bir mercan. Tebrik ederim.
İğnem güzel.
Evet. Artık avımızı sonlandırdık. Hava çok güzel ama bugün biz eve gitmek durumundayız. Yarın mesai var.